Merhabalar efendim, Vekilim T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Net Kazanımlar Eğitim Kurumlarındayız. Yanımızda Mehmet Aşık var. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Hocam ilk önce sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, bin dokuz yüz seksen dokuz Kırklareli doğumluyum. Ee, yaklaşık on yedi on sekiz senedir Ankara'da bulunmaktayım. Ee, bu kurumu, e, iki buçuk sene önce kurduk. Daha öncesinde küçük işlevlerimiz oldu. Ee, küçük çaplı özel ders evlerimiz oldu. Şu anda daha büyük bir kitleye, daha büyük bir oranda hitap etmek için bu kurumdayız. Ee, bu şekilde.
Peki hocam, eğitim kurumları olarak öğrencilere nasıl bir eğitim sistemi hedefliyorsunuz, planlıyorsunuz?
Eğitim sistemimiz yeni nesil soru tiplerine yönelik bir sistem. Ee, kazanma odaklı bir çalışma yapıyoruz. Adımızdan geldiği gibi nitelikli eğitim teknikleri üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Ve kazançlı öğrencilerle, ya başarıya odaklı öğrencilerle çalışmaya çalışıyoruz. Hedefi olan öğrencilerle çalışmaya çalışıyoruz. Ee, eğitim sistemimizde sınıflarımız sekiz kişilik oluyor. Butik ve V I P çalışma yapıyoruz. Ve sekiz kişilik derslerden sonra, sınıf derslerinden sonra da birebir özel ders sisteminde çalışma yapıyoruz. Çocuklarla yaklaşık saat dokuz buçukta buluşup akşam saat yedi buçuğa kadar yoğun bir çalışma temposunda işlemimizi sürdürüyoruz. Hafta sonu derslerini mezun gruplarla aktif hale getirdik. Mezun gruplarda hafta sonu eğitimi de uyguluyoruz. Mezun gruplara her pazartesi deneme sınav takvimimiz var. on dokuz yayın grubuyla anlaşma sağladık. Çok farklı deneme sistemiyle çocukların daha fazla soru görmesini sağlıyoruz ve bu şekilde çocukların sınava hazır olmasını sağlıyoruz.
Peki hocam, eğitim sisteminde bir sıkıntı var mı? Bu eğitim kurumları neden ekstra olarak kurulmaya başlandı?
Hı. Eğitim sisteminde şöyle bir sıkıntı var. Eğitim sistemindeki, e, eksiklikler yeni nesil soru tarzlarını diğer kurumlar kaldıramadı şu anda. E, yeni nesil soru tarzlarında, e, süre bakımından T Y T ağırlıklı baktığımızda çok büyük problemler ortaya çıkmaya başladı. Gerçi, e, Ö S Y M buna yarım saatlik bir süre daha eklentisi yaptı. A Y T kısmında ise bu senenin, e, yığılması bu önümüzdeki senelerde büyük ihtimal büyük sıkıntılar çıkaracaktır. Çocuklar şu anda teorik olarak, e, uygulama bazlı çalışmalar yaptıklarında, e, evet başarılı oluyorlar. Ama yani yeni nesil sorularda okuyup anlama, doğru yorumlama ve bu yorumları doğru bir şekilde kullanma anlamında çok başarılı olmuyorlar. Nedeni bir, kitap okuma eksikliğinden kaynaklanıyor. İkincisi, e, okuduğunu anlama ve doğru yorumlama eksikliğinden kaynaklanıyor. Şu anda problem çözme tarzlarında bir çalışmamız var. Bu çalışmayı aktif bir şekilde kullanıyoruz. Çocukların daha fazla soru görmeleri lazım. Daha fazla soru tiplerini tanımaları lazım. Sınavda daha rahat bir şekilde sorularla uğraşmaları için de o vakti doğru bir şekilde kullanmaları lazım.
Yani bir soruya yaklaşık işte bir buçuk dakikalık bir süre veriliyor T Y T bandında. A Y T bandında tabii ki de biraz daha uzun oluyor bu süreler. Ama çocuklar tabii ki de bu okudukları kısımları anlayıp yorumlama kısmında sıkıntılar yaşıyorlar. Eğitim sistemindeki sıkıntı bu. Teorik çalışma okullarda uygulanıyor ama biraz daha uygulama çalışması, yani problemsel soru tiplerindeki konularda çocukların çok büyük eksikleri var. Eğitim kurumları da bunu şu anda tam geçişi bence sağlayamamış durumda. Sağlayan kurumlar da var tabii ki de, başarılı kurumlar da var. Eğitim biraz daha kitlesele döndü son dönemlerde. Bu dönemde biz butik V I P çalışma yapıyoruz. Az öğrenciyle çalışmaya özen gösteriyoruz. Otomatikman başarı odaklı çalışıyoruz. Bu da başarımızı getiren etkenlerden biri oluyor.
Peki hocam, öğrenciler en çok hangi derste zorluk çekiyor şu anda?
Matematik biraz daha ön planda geliyor ama son zamanlarda Türkçe'de de e, süre bakımından doğru kullanamıyorlar. Çünkü Türkçe paragrafları e, bir tık daha uzamaya başladı. Çocuklar doğru şıkkı, yani çeldirici cevapları e, tam anlamıyla seçemiyorlar. Matematikte de T Y T anlamında, yani biraz daha okuduğunu yorumlama anlamında eksiklikleri var. Ama A Y T anlamında öğrenciler direkt bilgi odaklı çalıştıklarında, ben matematik öğretmeni olduğum için bu şekilde konuşuyorum. Yani A Y T anlamında bilgiyi alma, doğru kullanma ve yerinde sorusunda kullanma kısmında evet, yani bir tık daha becerili oluyorlar bence.
Peki hocam, e, hedefe kilitleniyor öğrenciler, çalışıyorlar, strese giriyorlar. Peki bu stresi nasıl önleyeceğiz? Sınav stresini nasıl önleyeceğiz?
Sınav stresini önlemenin en doğru yolu, yani bu benim tabii ki de görüşüm, ilki doğru çalışma metodunu bulmak, yani rotayı doğru bir şekilde oluşturmak. Yani şöyle bir laf var, yani yola çıktığınızda nereye gideceğinizi bilmiyorsanız otomatikman gittiğiniz yönün hiçbir önemi yoktur. Yani sonuca ulaşmak için bir hedefinizi doğru belirleme, doğru bir çalışma düzeni uygulama, doğru bir çalışma prensibi edinme gerekir. Bu yani çok fazla efor sarf etmeniz gerekmeyebilir. Doğru çalışmada yani bazen az bir çalışma yaparak da çok doğru yere varabilirsiniz. Yani çocuklara önerim, sınava girecek gençlere önerim, yani doğru çalışma sistemini oturttuktan sonra, konu bazını anladıktan sonra ve okuduğunu anlayıp uyarlama anlamında sıkıntı yaşamadıktan sonra yani başarılı olacaklarına inanıyorum.
Peki hocam, çocuklar hedefe ulaşırken günde bir ders için kaç tane soru çözmeleri lazım?
Bunda da e, benim fikrim, yani bir ders için soru adedi değil de, yani şimdi siz günde yüz soru çözdüğünüzde dönüşümlü, yani değişim sorular olmadığı sürece başarılı olma oranınız düşüktür. Çünkü sizi geliştirecek olan şey farklılıkları keşfetmenizdir.
Eğitimsel anlamda, yani bu farklılıkları keşfetmeniz de, örnek veriyorum problemler konusunda aynı tarz soru tiplerini çözdüğünüzde çok bir gelişme sağlayamazsınız. Sadece o tarzda bir gelişme sağlarsınız. Ama yani farklı tip tarzlarda çalıştığınızda bazen beş soru yeterli olur. Yani mantığını anladığınız anda bazen yirmi soru yeterli olur. Bazen tabii ki de yani yüz soru, iki yüz soru günlük, yani o bareminizi zorlayıp çalışmanız gerekebilir.
Birebir çalışıyorsunuz öğrencilerle.
Sınıf derslerimiz var, birebir çalışmamız var. Artı bir de hafta sonu mezun ders programlarımız var. E, mezunların çok yoğun bir programı var ve on ikinci sınıfların. Yani sınav gruplarında önemli olan şey, yani süreyi dershanede ne kadar fazla geçirirlerse, yani kadromuz şu şekilde, e, yaklaşık yüz öğrenciyle çalışma yapıyoruz ve kadromuzda da yirmi beş öğretmenimiz var. Yani nereden baksanız bir öğretmene dört tane öğrenci düşüyor içeride.
Peki hocam, e, bu seneki sınav stresinde, kaygılarda öğrenciler hata yapabiliyorlar, e, veya da, e, bunun önüne geçmek için, hataların önüne geçmek için siz ne öneriyorsunuz?
Hataların önüne geçmek için bir, doğru zamanda doğru yerde hatalar yapmalarında hiçbir sıkıntı yok. Yani idmanlarda, yani sınava hazırlık sürecinde hata yapmaları çok güzeldir. Ya hata yaptıkça zaten gelişme sağlanır. Hata yapmadan hiçbir gelişme olmaz. Ee, çocukların şu anki yani süreçte, sınava kadar olan süreçte ilk sınavımız M S Ü'ye gözüküyor. Yani bütün öğrencilere M S Ü'ye girmelerini tavsiye ediyorum. Yani seçmeseler bile Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavına. Ee, bu sınavda başarılı olmasalar bile en azından kendilerini görüp T Y T'ye çünkü paralel bir sınavdır M S Ü. Yani bu sınavın sonucuna göre eksiklerini fark edip yani kısa bir dönemde de o eksiklere hamle yapılması önemlidir. Ya hata yapmalarında şöyle bir avantaj vardır. Hatanın önemi ya eksiğinizin belirgin hale gelmesidir. Eksikler belirgin hale geldikten sonra da onu kapatma kısmında da biz devreye giriyoruz.
Peki hedef ve vizyonlarınız nelerdir hocam?
Hedefimiz doğru çalışma stratejisi üretip, e, gelecek nesillerde tabii ki de ülkeyi bir üst seviyeye taşıyacak, ülkenin gelir düzeyini bir üst seviyeye taşıyacak ve ülkeye yararlı olacak e, öğrenciler, bireyler, e, yetişkinler yetiştirmek. Ya bu anlamda çocukların tabii ki de eksiklikleri var. Doğru bilgiyi alma konusunda eksiklikleri var. Yani matematik anlamında, yani kendi branşım anlamında konuştuğumda matematiğin hiçbir işe yaramadığı konusu söylenir. Ama aslında kullanılan uygulamalarda, application'larda, sürekli elimizde olan telefonların çoğunda yani matematiksel yazılımlar çok ciddi boyutta vardır. Bu da çocukların otomatikman yani bunu nerede kullanabileceklerini görmelerini sağlar. Yani bir mühendis double, treble, integral kısımlarını çok iyi bilmek zorundadır. Tamam, şu anda veri tabanı yazılan yani bilgisayarlar var. Yani bunları yapan bilgisayarlar var. Evet. Ama bazen yani teknoloji de yanılabilir. Bu devrede insanlar devreye girer. Burada da işte bilgi birikiminiz ön plana çıkacaktır.
Peki buradan ailelere ne söylemek istersiniz hocam?
Aileler biraz daha bu ortamda panik yaşıyorlar. Yani sınava yönelik <laughs> çalışma durumlarında genelde şöyle oluyor. İşte hocam yapabilecek mi? Hocam olacak mı? Yani geçen sene ve ondan önceki senelerde bunu çok sık yaşadık. Ailelerdeki bu panik ortamını yenmenin tek sebebi çocuğun yani nerede olduğunu doğru bir şekilde analiz etmek. Yani çocuğun bulunduğu konumu doğru bir şekilde belirlemek. Çocuk mesela yirmi netlik bir öğrenci ise bunu kabul etmek ve bunun üstünde bir çalışma yapmak. Aileler bir anda yükselme bekler. Yani herkes çocuğundan o şekilde bir yükselme bekler ama bu imkansızdır. Yani bir anda spor yaparak işte vücudunuz olmaz. Bu bir süreçtir, bir diyete bağlıdır. Yani eğitim de buna benzer. Yani süreç, çalışma, doğru hareketler, doğru adımlar, biraz sabır, biraz azim, biraz hırs, yani hepsinin birleşimiyle olacaktır. Aileler bunu ya bir süreç olarak düşünürse, yani bir aylık süreçte olmuyor, yapamıyorsun. Yani çocuğa bu baskıyı kurmazlarsa çok daha verimli sonuçlar alacaktır. Ama çocuğun da bunu tabii ya bir yetişkin edasıyla, yani sınava gireceğim ve benim eksiklerim bunlar, kapatmam gereken yanlar ya belli, bunlar üstüne çalışmam lazım. Bildiği yerlerden soru çözmek yerine bilmediği yerlere yüklenirse çocuk yani ve onları kapatmak için uğraşırsa aile de bu konuda ona destek olacaktır. Yani artış miktarı çok sert bir şekilde olması beklenmesi yanlıştır. Yani çocuğun bulunduğu konum doğru tespit edilir ve ona uygun bir çalışma uygulanırsa çocuk bu konuda yüzde doksan dokuz başarıya ulaşacaktır. Yani sınavı kazanmak aslında çok kolaydır. Yani bir sürece yayıldığında çok uzun bir süreniz vardır. Konu başlıklarına baktığımızda da örnek veriyorum yüz adet üniteden e, sorumlusunuzdur. Ve bunun için önünüzde bir koca yıl vardır, bir koca yaz vardır. Yani daha önceki dönemlerde çalışmıyor olsanız bile. Yani temeli doğru oturtmak, bu temelin üstüne de o yapı taşlarını doğru koyduğunuzda büyük ihtimal başarıya ulaşacaksınızdır.
Peki hocam, buradan öğrencilerinize neler söylemek istersiniz? Sınavla ilgili, sınav stresiyle ilgili, sınav kaygılarıyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Hı. Öğrencilerde şöyle bir durum var. Eee, genelde yani meyveyi çabuk toplamak istiyorlar. Bence bu meyveyi çabuk toplama kısmını biraz daha ertelemeleri lazım. Yani ekme, biçme, sulama bu evreyi biraz daha uzun tutmaları lazım. Çünkü çocuklarda, öğrencilerde, gençlerde ya genelde olan şey hemen bir düzelme, hemen bir patlama. Hocam çalıştım olmuyor. Mesela şöyle bir inanış var. Ben matematik yapamıyorum. Yani matematik yapamıyorum diye bir inanışın olması yanlıştır. Yani çocuğun kafasında bunu yan tarafa atıp, yani sen aslında matematik yapamıyorsun değil, bilgi eksikliğin var. Yani bu bilgi eksikliğinden dolayı, ya okumada eksikliğin var, okuma eksikliğinden dolayı bunlar senin başına geliyor denmesi daha doğrudur. Çocuklara önerim, yani gençlere önerim şu şekilde olacaktır. Doğru çalışma yaptıkları sürece kesinlikle başarılı olacaklardır. Yani en kısa yolu bulmaları gerekmektedir. Uzun yoldan tabii ki de bu çok ciddi sürece dönecektir, strese dönecektir.
Yani çocuklar bunu eğer, e, gençler bunu eğer doğru bir çalışmayla sürece yayarlarsa otomatikman başarı oranı yüzde doksan dokuza, Allah korusun sağlık olmadığı sürece çıkacaktır. Ee, sınava doğru çalışma da şu şekilde olur. Sınavda çıkmış soru tipleri üzerine çalışmalar yapmaları gerekir. Çünkü onların türevleriyle karşılaşacaklardır. Sınavdan önce sınava yakın soru tiplerinde, yeni nesil sorularda, yani teorik soru tiplerinde değil de uygulama yapabilecekleri, kendilerini geliştirebilecekleri soru tiplerinde çalışmaları gerekir. Bu anlamda da kurumumuzun çalışmaları vardır. Yani kısa yol, pratik yol, e, teorik yoldan ziyade yani sınavda e, Türkçe'de hızlı okuma taktikleri, matematikte işte o bütün problemi okumak yerine işte bir kısmını okuyup aslında gerekli bilgiyi ya bildiğin için bunu okumana gerek yok. Yani senin yapman gereken şey asıl soruyu analiz etmek, o sorunun karşılığını vermek şeklinde olacaktır. Yani önerim doğru çalışma, düzenli çalışma. Bu düzenli çalışmada da boğmadan, yani kendilerine de, ailelerine de, arkadaşlarına da yani az da olsa zaman ayırarak, yani kafalarını biraz daha dağıtarak, yani sınavı tam anlamıyla adaptasyonu sağladıktan sonra, yani sınav sürecine yakın bir süreçte de, örnek veriyorum iki aylık son süreçte de bir buçuk aylık sürece girildiğinde de deneme ağırlıklı çalışmaları, branş denemelerine yüklenmeleri ve bu branş denemelerinde yaptıkları hataları anında öğretmenlerine sorabilecekleri bir ortam yaşamaları tabii ki de çocukları gene dediğim gibi yüzde doksan dokuz başarıya ulaştıracaktır.
Hocam biz çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Net Kazanımlar Eğitim Kurumu'nda yanımızda Hüseyin Ronay Özdemir var. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Hocam deneme sınavlarından sonra nasıl yol izliyorsunuz?
Öğrencilerimizin eksiklerini biz e, konu kazanımları bazında tek tek ele alıyoruz. Eksik olan kazanımları tespit ediyoruz. Bu kazanımlar üzerine ilk önce öğretmenlerimizle öğrencinin konu eksiği varsa birebir çalıştırıyoruz. Bundan sonra e, ödevlendirme yapıyoruz gerekli konuyla ilgili ve bir sonraki denemede tekrar takip ediyoruz. Konuda eğer ilerleme varsa biz olmuştur diye bırakıyoruz. Ama eğer hala hata yapmaya devam ediyorsa öğrenci tekrar bir özel ders veriyoruz, tekrar ödevlendirmeler yapıyoruz. Bu süreç böyle o konuyu full yapana kadar ilerliyor.
Birebir mi çalışıyorsunuz peki hocam?
Birebir çalışıyor bütün öğretmenlerimiz. İlk önce konu anlatımı yapıyorlar. Daha sonra öğrenciye belirli ödevler veriyorlar. Bu ödevlerden sonra yapılmayan sorular üzerine bir ödev daha veriliyor ve o ödevlerin kontrolü yapılıp yapılmayan sorular çözülüyor.
Peki siz, sizin kurumunuzla okul arasında ne fark var?
Biz e, biraz daha sıkıyoruz. E, Nazi kampı gibi diyebiliriz tabiri caizse. E, okullarda ben eğitimin yeterli olduğunu pek düşünmüyorum. Özellikle yeni sınav sistemine tam adapte olamadıklarını düşünmüyorum.
Biz de gerekeni yapıyoruz.
Yeni eğitim sistemi dediniz. Neler var mesela?
Yeni nesil sorular, ya şimdi şöyle, bence e, çıkan sorularla anlatılan, liselerde verilen müfredat arasında çok büyük farklılıklar var. Biz klasik bir eğitim veriyoruz okullarımızda ama teori istiyoruz çocuklardan. Teori boyutunu karşılayacak kapasitede illaki öğretmenlerimiz vardır ama ben yeterli sayıda olduğunu düşünmüyorum. Bunun için çocuklar da bir dershane ihtiyacı, gereksinimi duyuyorlar.
Peki hocam siz neler yapıyorsunuz? Yani e, A'dan Z'ye e, kurumunuzu anlatır mısınız?
Tabii ki. Ya öğrencilerimizi ilk önce disipline etmeye çalışıyoruz. Çünkü bu çok uzun bir süreç ve kopmalar oluyor zamanla, hem psikolojik olarak hem mental olarak. İlk önce bunun önüne geçmek için kayıt alırken öğrencilerimizle konuşuyoruz. Ne yapmaları ve ne yapmamaları gereken şeyleri söylüyoruz. Ondan sonra belirli bir şekilde konu anlatımı temel düzeyde, sonra orta düzeyde soru çözümü, en son üst düzeyde bir soru çözümü yapıyoruz ve konuyu kapatıyoruz, diğer konuya geçiyoruz. Konunun üzerinden belli bir süre geçtikten sonra konu tekrar testleriyle geride bıraktığımız konuları tekrar etmiş oluyoruz. Böylelikle konu sürekli sıcak kalıyor ve unutulmuyor.
Peki hocam sınav stresinde çocuklar, öğrenciler ne yapmaları lazım? Hem psikolojik olarak yoruluyorlar, hem sınav stresi bir arada hepsi. Siz ne tavsiye edersiniz öğrencilere?
Mental sağlığını korumaları gerekiyor. Burada ebeveynlere ve öğretmenlere çok iş düşüyor bence. E, veliler sürekli farkında olmadan baskı altına alıyorlar çocukları. İşte şunu da yap, bunu da yap, hiç yapmıyorsun şey vardır. Bütün çocuklardan klasik tepkiler. Hocam işte iki saat çalışıyorum, telefonu bir elime aldım, annem içeriye girdi. Bütün gün sen telefonla mı oynuyorsun muhabbetleri geçiyor. Ya çok normal. Sürecin iki taraf için de, hem veli için de hem öğrenci için de yıpratıcı olduğunun farkındayız. Sadece işi bilenlere, uzmanlara bırakırlarsa ben gerekli çalışmayı onların yapabileceğini düşünüyorum. Veliler çok fazla yükleniyor çocuklara. Bence doğru değil.
Peki hocam bir öğrenci bir gün boyunca kaç saat ders çalışmalı, bunu nasıl planlamalı?
Ben bunun öğrenciden öğrenciye göre değişiklik göstereceğini düşünüyorum. Yani e, kiminin algısı kırk beş dakika aralıksız ders çalışmaktır, kimininki iki saat. Yani bu bence kişinin kendisinin karar vermesi gereken bir olaydır. Tabii ki rehber öğretmeniyle beraber. Yani soru sayısının yaptırım gücüne inanmıyorum ben. Sen günde bin soru çöz, sen o kadar çözemezsin, üç yüz çöz. Bence yanlış. Bunu öğrenci kendisi zamanla çöze çöze oturtacak.
Peki hocam buradan öğrencilere ve ailelere mesajınız var mı?
Var. E, matematikle alakalı çok büyük önyargıları var. Bence kesinlikle kırmaları gerekiyor. E, herkes uygun koşullarda her dersi çözebilir, yapabilir. Çok da basittir. Sadece gerekli eğitimi almaları gerekiyor. Onun için önyargısız bir şekilde matematiğe yaklaşmalarını tavsiye ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam, çok sağ olun.